Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde ormanlar kralı bir aslan yaşarmış. Ormanlar kralı aslan artık iyice yaşlanmış. Yaşlanmış olduğu için de artık eskisi gibi ava çıkıp karnını doyuramıyormuş. Aslan oturduğu yerden karnını doyurmak için çareler düşünmeye başlamış ve sonunda kendince bir çare bulmuş. Burnunun çok kötü şiştiği bahanesiyle ortalıkta çok fazla görünmeyeceğini söylemiş. Numara yapıp inlemeye başlamış. Bir süre sonra aslanı ortalıkta göremeyen diğer hayvanlar merak edip onun yuvasına yaklaşıp içeriye bakmışlar. İçeriden aslanın inleyen sesini duyunca onu ziyaret etmek istemişler. Onun halini hatırını sormak için içeriye girmeye karar vermişler. Aslanın hasta olduğu kısa süre içinde bütün ormanda duyulmuş. Hayvanlar birer ikişer gelip onu ziyaret etmeye başlamışlar. Ama aslan her gelen hayvanı devirip bir güzel mideye indirmiş. Birkaç gün sonra tilki de aslanın hasta olduğunu öğrenmiş. Aslanı ziyaret etmek için hemen aslanın inine koşmuş. Kapının önüne gel- gelen tilki içeri girmeden başını uzatıp bakmış. "Nasıl oldun aslan kardeş, iyi misin?" diye sormuş. Aslan numaradan inlemeye başlamış. "Nasıl olacağım tilki kardeş?" demiş. "Çok hastayım. Sen de kaç gündür gelmedin. Hep yolunu gözledim. Öyle kapının önünde durma. İçeriye gel. Gel de beni daha yakından gör. Gör de neler çektiğimi anla." Tilki bu sözleri hiç umursamamış. "Gelmek isterdim aslan kardeş ama burada gördüklerim gelmeme engel oluyor." Aslan merakla sormuş. "Ne görüyorsun orada?" Tilki, "Ne göreceğim? Kapının önündeki tüm ayak izleri hep içeri doğru. Hiç dışarıya çıkan yok. Bu nedenle beni hoş gör. İçeri girip de senin midene inmeye hiç niyetim yok. Biz uzaktan uzağa görüşelim seninle. Böylesi benim için daha hayırlı olur."